Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen fenomen dizisi Yalı Çapkını'nın çekimlerinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizini beğenerek izliyor arkadaşlar. Fakat son bölümlerde yaşanan olaylar bir hayli tepki çekti diyebiliriz. Bu durumun nasıl ilerleyeceğini ise henüz bilmiyoruz arkadaşlar. Dizimizde senaryo değişikliğine gitti. Geçen 90. bölümde birçok sahneler kesildi. Yalı Çapkını için yeni bir yol çiziliyor arkadaşlar. Eğer sizler de dizini beğeniyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Yalı Çapkını bu sezon son sezonunu yaşıyor ve bölüm sonunun da güzel bitmesi hayranları mutlu edecektir. Çünkü herkes mutlu bir final bekliyor. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in de paylaşımları herkes tarafından beğeni topluyor. Gün içerisindeki Instagram'dan yapılan eğlenceli paylaşımlar binlerce like, binlerce yorum alıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.